Merhabalar, bugün ayın 16'sı Cumartesi günü belediyeden, meteorolojiden, AKOM'dan verilen bilgilere göre biraz sonra kar yağacakmış. Şu anda da ben size hani ortopedi ve karla alakalı birazcık konuşmak istedim açıkçası. Bugün kar yağışı başlarsa ve yarın da yağış devam ederse şayet, muhtemelen yarından itibaren yavaş yavaş yerler buz tutmaya başlayacak. Burada yürüyüşümüze dikkat etmemiz gerekiyor birazcık. Özellikle hani daha önceden giymiş olduğumuz spor ayakkabıları bir ayağımızdan çıkartmamız gerekiyor öncelikle. Daha bot, çizme tarzı, altı plastik kaymamaya için dizayn edilmiş, daha derin izli ayakkabılar giymenizi tavsiye ediyorum öncelikle. Onun dışında yürürken, karda yürürken özellikle ellerinizi cebinize koymamanız çok önemli. Bunun dışında bir de yürürken penguen adımı denen adımı atmaya özen gösteriyoruz. Penguen adımı nedir? Penguen adımı yürürken mümkün olduğunca topuğunuzu destekleyerek yürümek, küçük adımlar atmak, böylece birazcık daha kontrollü bir yürüyüşe sahip olursunuz. Karda yürüme sırasında herhangi bir şekilde ani hareketlerden kaçınmamız gerekiyor. Mümkünse yük taşımamamız gerekiyor. Hani ağır sırt çantalarımız, laptop çantalarımız vesaire, bunları şimdilik kenara bırakmaya özen gösterelim. Hani zaten yolda yürürken zorlanacağız. Bir de onların paniğine düşmeyelim. Bunları yaptınız herhangi bir şekilde, İnşallah olmaz ama başınıza bir kaza geldi, bir düştük vesaire ya da işte ayağımızı burktuk. Ondan sonra yapacaklarımız nelerdir? Öncelikle bizim zaten hani klasik olarak yani hepimizin bildiği buz uygulaması mutlaka yapmamız gerekiyor. Tabii buradaki olay şu, hani buz sizin ödeminizin olmasını engelliyor. Ama onun dışında düştüğünüzde zaten belli bir kırık görüntüsü vardır. Onu gördüğünüz zaman anlarsınız. Öyle bir durumda zaten her halükarda direkt doktora gitmeniz gerekir. Benim asıl burada bahsetmek istediğim fark edemediğimiz şeyler. Hani bir taraftan korona salgını var. Bir taraftan işte ufak tefek travmalar zaten oluyor. Şimdi bundan sonra inşallah olmaz ama başımıza gelirse. Şimdi eve gittiniz. Herhangi bir şekilde çok ciddi ağrı hissetmiyorsunuz. Lütfen hemen buz uygulamasına başlayın. O akşam mümkün olduğunca sık, mümkün olduğunca işte saat başına denk getirecek şekilde 10-15 dakika ağrıyan bölgeye buz uygulaması yapın.
Herhangi bir şekilde işte evde bulunan ağrı kesicilerden, jellerden kullanmanızı çok fazla tavsiye etmiyorum. Çünkü bu jelleri biz ihtiyaç durumunda olması gerektiği yerlerde uygulanması için veriyoruz size. Ve bu jellerin kimisi sizin tedavinizin bozma özelliğine sahip. Bir ağrı hani çok kısa süreli değilse, hani düştünüz, kalktınız, işte bileğiniz ağrıyor. 10 dakika buz uyguladınız, ağrınız geçti. Ondan sonra hafif bir sızlama başladı. Tekrar bir buz uyguladınız, yeniden geçti. Ondan sonra herhangi bir sıkıntınız olmadı. Kesin olmamakla birlikte muhtemelen herhangi bir şekilde müdahale gerektirecek bir probleminiz yoktur. Ama ağrınız daha uzun sürüyorsa ya da belki ilk düştüğünüzde fark etmediniz ağrıyı ama ondan 1-2 saat sonra başladı ve devam etti. Yine çoğu hastamızda görüyorum direkt ağrı kesici kullanılıyor. Ağrı kesici kullandınız varsayıyorum ve ona rağmen yine geçmiyor. O zaman doktora gitmenizde fayda var. Her ne kadar çok rahatsız etmeyen bir ağrı, işte ben bununla hayatımı yaşarım birkaç güne geçer deseniz de altında gerçekten hani kırık, çıkık, çatlak veya herhangi bir yırtılma vesaire bir şey olmayabilir. Ama bunların olması durumunda zaten erken dönemde direkt müdahale gerekiyor. Dolayısıyla hani doktora gitmeyi geciktirmeniz bir şekilde sizin tedavinize geç görmenize sebep oluyor. Özellikle korona sürecinde biraz hastanelerden korkuyoruz ama bu geçtiğimiz yaklaşık bir senelik süreç içerisinde bir ay boyunca kırıkla yaşayan insanlar gördüm. Ve bir ay artık kırığın tamamen kaynamış, yanlış kaynamış olduğu zamana denk geliyor. Ve bu saatten sonra bizim yapabilecek çok fazla bir şeyimiz kalmıyor. Erken dönemde basit müdahalelerle halledebildiğimiz şeyi sonradan ameliyatlarla çözmeye çalışıyoruz. O yüzden dolayı herhangi bir şekilde düşme, çarpma, vurma olursa ve basit müdahalelerinize rağmen, işte buz uygulamanıza rağmen bütün gece süren bir ağrınız olursa doktora gitmeyi ihmal etmeyin. Sağlıklı günler diliyorum, iyi günler.